Selamun aleyküm benim güzellerim, hepiniz Cansu Otuk YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkeslere hayırlı günler dilerim. Bugün günlerden salı, umarım gününüz iyi başlamıştır. Bizler elhamdülillah güne uyandık, rutinimize hamdolsun, binlerce kez şükür olsun. Arkadaşlar bugün uyandık, sabah kahvaltısına yükselme yumurta haşladım, 2 tane yumurtasını yedi. Sonra vitaminlerini içti, D vitaminini içti, sonra vitabolini içti. Hasan onu götürdü. Beslenmesine de canlar probiyotik koydum. İçecek olarak da meyveli probiyotik. Umarım zararlı değildir diye düşünüyorum ama bayağı da gördüğüm yerlerde onları içiriyorlar. İşte ben de hani sürekli almıyorum ama böyle ayda bir alıyorum ondan. Bugün ondan koydum işte beslenmesine. Bir de muzdur, sağ soldur işte bir şeylerden koydum. O okula gitti. Sonra biz kahvaltımızı yaptık. Kahvaltımıza kayınvalidem dedi ki çörek çıkarayım. Ama dünden kalan hem yufkamız vardı hem de normal somun ekmeğimiz vardı. 3 tane de ziyan olmasın dedim. Sonra çıkaralım. Onu da çıkartmadık. Normal kahvaltımızı yaptık. Yine yumurta haşlamamız vardı. Sonra ben kaldırdım. Makineye dizdim bulaşıkları. Dünden kalan çıtıklar vardı bayağı böyle. Akşam ben onu şeye sardım arkadaşlar. Şu dizim çok ağrıyor. Sofra bezine sardım. İçinin nemi gitsin diye. Çünkü ıslak olduğu zaman çürüyor. Şimdi de onu poşete koydum, dolaba koydum. Şu elimdeki ne derseniz de bu da biraz önce çamaşır makinesinin en alt kapağında bir tane böyle şey oluyordu. Orayı açıyorum, bakın onu pasa çıkıyor ya. Orasını temizledim. Annem dün dedi, evvelsi gün dedi orayı bir temizleseniz, bir temizleyen olsa. En iyisi ben bugün orayı bir temizleyeyim. Girdim canlar. Makinenin alt kapağını açtım. İçinden çıkan sularla beraber şöyle kürdandır, sonra paradır, iğnedir. Daha bir sürü bir şeyler vardı, attım. Parayı görüyorsunuz, zifiri karanlık olmuş. Bunlar çıktı canlar. Bunlarla beraber su çıktı. Suyla beraber de böyle yosunlanmış gibi olmuş aynı şey. Oralarını da temizledim derken ora bitti. Kapısını örtmedim oranın. Hani belki dersiniz banyonun kapısı açık diye. Oraları sildim kurusun diye arkadaşlar, kapatmadım. Şimdi buramızı süpüreceğim. Dün balkonumuzu temizledik. Gördünüz zaten. Havayla camları sildik. Geri kalan işte perdelerini taktım. Yerlerini viladaladım. Tekrar sildim. Sağ sol derken dün ben o tarafla uğraştım. Bugün de burayı süpüreceğiz. Kendi evimde işlerim aslında çok fazla. Nasıl çok fazla? Halılarımı yıkamam gerekiyor. Yatağımı havalandırmam gerekiyor. Yorganlarımı havalandırmam gerekiyor. Ama şu anda da yağmur yağıyor. O yüzden bugün de kaldı. Nasip olursa yarına yapacağız. Bakalım artık nasıl olsun. Dün gördünüz zaten bahçemi tertemiz yaptım. Bahçe işi bitti. Domateslerimi garajıma götürdüm, koydum. Altına bir tane çuval koydum arkadaşlar. Böyle rafın üstüne koydum. Altından da hava alıyor. Üstünde de yani bozulmayacak inşallah. Buzum nasıl kaşınıyor.
Bu arada Görümcemgil'den geldiğimiz saat işte 12 gibi kalktık oradan. Oradan kalktıktan sonra da canlar biz köye gelesiye zaten saat 12.30 buluyor, hatta geçiyor bile. Geldik, burada da bir şeyler atıştırdık. Çocukları yerlerine yatırdık. Ömer'in altını bezledim. Sonra herkes yattı, uyudu. Öyle işte canlar. Şimdi ben burayı süpüreyim. Sizlere hızlı modda bir video yapayım diye düşündüm bugün de. Aslında mutfakta yapacaktım hızlı mod ama burada yapalım. Tekrardan herkeslere selamun aleyküm benim kıymetlilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün görüyorsunuz evlerimin mahvolmuş haliyle karşılaştım. Bugün doğalgazımız takıldı canlar. Pardon, doğalgazın şeyi takıldı. Su borusu. Görüyorsunuz nereden yapıldı? İçeriden iki tane boru yapıldı. Tabanına yer açıldı. Ve şuradan tekrardan yer açıldı gördüğünüz üzere. Buralara bugün abiler geldi. Tadilatını, tamiratını yaptılar. Aman buraya ne kadar boya akıtmışlar. Boya nereden gelmiş buraya? Ben de kayınvalidemgilin oradaydım canlar. Şimdi yemeğimizi yedik, bulaşıkları yıkadım, oraları toparladım. Kendi evime doğru geldim. Bir de buraları toparlamam gerekiyor. Vallahi al başına bela hesabı oldu. Ustalar o zaman gelip gitmişti arkadaşlar. Tamamen halledilmediğini zaten biliyoruz ama hani bu kadar da darmadağın olacağını ben bilmiyordum. Böyle işte. Benim tüm deterjanlarımı neydim çıkartmışlar. Görüyorsunuz.
Oralar çıkartmışlar. Şimdi buraları bir sil süpür yapacağım. Zaten halılarım yıkanacak. Allah nasip ederse yarına yıkayacağım. Donuyor arkadaşlar. Polarlı kazaklarla geziyor. Buz gibi hava. Evler de soğuk. Kayınvalidem gün orada üşümüyor ama yine de tedbir amaçlı. Bari buradan da su akmış. Bu arada geçenlerde aldığım <laughs> tepsim. Böyle şeylere asla dayanamıyorum. Abim bize hediye verdiği tepsi. Gold işlemesini seviyorum canlar benim. Şunu da pazardan almıştım. Ama şu diğer tepsiye bakaraktan bu çok görünüş olarak güzel ama böyle yaylanıyor. Böyle bir de bunu almıştım. Seviyorum farklılıkları. Deterjanlarımı da bu arada buraya bile isteye fazla koymadım. Diğer şeye koydum. Bir de banyodaki lavabolarıma koymuştum ki oralarda berbatmış duyduğuma göre. Şimdi buraya bir çekeci çektireceğim diyeceğim ama çektiremem çünkü her yer ıslak. Önce bir mendille temizleyelim. Kaldıralım ortadan. Dondurucumun üstüne nasıl koymuşlar şunları bari. Kızarttı buralar yarabbim. Bu arada şöyle Leyla annem de kayısı kurusu verdi. Bunu şimdi prizime koyacağım. Zamanında bunları hep kurutmuştuk. Çatılara şeylere sererekten. Şunları da alın bari. Koca koca halılar toplayıp bunların hatırını saydılar. Ne ördüler? Şöyle yapayım canlar yine. Tabii ki de şaka bir yana. Mecbur olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi donuyor. Yüksel diyor anne yatağımıza ne zaman gideceğiz? Onda da kendi yatağının hayranlığı var. Nasipse inşallah. Evlerimizde güzel güzel ısınır Allah'ın izniyle. Isınmazsa yine biz de bir ufak tefek soba moba ayarlayacağız büyük ihtimal. Yorumlarda da belirtmişsiniz canlar sizin ev imkansız ısınmaz diye ama yine de imkansız demeyin. Beni ümitsizliğe kaptırmayın lütfen. Korkutmayın beni. Umarım ısınır. Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Halılarımı hep yere biriktireceğim. Şimdi sadece ben ne yapacağım canlar? Buranın kaba taslak pasağını alacağım. Ana bacım aramış. Neyse biraz sonra arayayım ben Emoş'umu. Şu dolaplarımızın altı size görünüyor mu? Evet görünüyor. Onların altını tekrardan yarın bir çektireyim tertemiz. Temizleyeyim, silip süpüreyim, ondan sonra koyalım. Ama cam bir adam nasıl bakmış.
Bunu da kuru olan yerleri şöyle bir alayım. Sonra normal mikrofiber mutfak bezlerini alayım. Bunu da kaba taslak çekeceğiz. Söylediğim gibi canlar, halılarım yıkanacak olduğu için zaten evime bir ince ayrıntı temizlik gerekiyor benim. Dolaplardır, işte pencerelerimdir, öyle bir temizliğe gireceğim. Annem diyor oradan kızım bizi çağır. Rabiş teyzem diyor bizi çağır. İşte Songül teyzem diyor Allah razı olsun. Her biri bir yandan çabalıyorlar. Bizi çağır beraber yapalım diye. Bakalım. Onlara da hiç şey olmak istemiyorum canlar. Onların da işi başından aşkın. Her birinin bir ayrı işi var yazık. Herkes kendi işinin gücünün peşinde. Bakalım. Onlar benim yanımda şenlik olduğu bile beni çok motive ediyor aslında. Yaş yerlerine dokundurmam bir adamın yağlanması uygun oluyor diye düşünüyorum. Fayansı da bir güzel sildiydim en son. Mikrofiber bezle sildim. Yer bezim var. Şunlar da ıslatmışlar. Ve altları hep toz. Bunları da makineye atsam iyi olur aslında. Şuraya da batırmışlar. Böyle de dediğime bakmayın arkadaşlar. Gelsinler diye de günlerdir bekliyor çünkü olmuyor yani. Çocuklar bir yanda biz bir yanda derken hiç olmazsa tertemiz buralar temizleriz. Allah nasip ederse de kışın içinde otururuz. Buralara da gelmiş. Şimdi belki diyeceksiniz Cansu onu oradan oraya çektin sildin gibisine diye ama zaten her yerin pasağı aynı arkadaşlar. Bir tarafta çamur, bir tarafta farklı bir şey yok. Hepsi kereste. Şu dolapların kerestesi. Şöyle çıktığında dökülüyor zaten. Şuralarda da mandallarını ne ördüler ki yarabbim. Hasan de aşağıdan yarın tarlaya gidecek gübreleri yerleştiriyorlar. Ben onlara bir çay demledim. Bardakları hazırladım. Her şeyi de pastamı yaptım geldim arkadaşlar bu tarafa. Dondurucumu o tarafa doğru çekeceğim. Dip frize doğru götüreceğim. Dip frize o tarafa. Masamızda biraz şöyle şu peteğimizin önünü açacağım. Bismillah. Bugün kayınvalidemle sarımsak ektik ikimiz. Kendisi yapacakmış arkadaşlar. Kıyamadım, ben de yardım ettim. Beraber yaptık. Henüz ıslanmadı bir adamız.
Bismillah. Viladanın şeyi de kırık gibi aynı. Bu yamuluyor. Bir daha Vilada vardı benim. Farklı renkten. O bundan daha iyiydi. O zaman canlar ben buraları toparlayayım. Önce şuranın pasağını bir alayım küçük şeyle. Küreğimizde şeyimizde. Ondan sonra buraları sil süpür yapalım. Güzel izleyicilerim, gördüğünüz gibi ben buraları toparladım bir güzel. İnce ayrıntı silmedim ama yine de mikrofiber bezler değil de diğer buradaki sıradan kullandığım bezlerden getirdim. Onlarla yeri bir sildim. Gördüğünüz gibi şuranın alt tarafına girebildiğim kadar girdim. İlerisine de gitmem gerekiyor ama artık orayı da şu ince temizliğe geçeceğim ya inşallah. Yani oranın alt tarafında şey yok. Kereste mereste kalmamış. Adamlar zaten çekmişler bu tarafa. Öyle işte canlar. Deterjanlarımı yerine yerleştirmedim. Çünkü oranın altını tekrardan bir daha bir silerim diye düşünüyorum. Şu anda sildim, kuruladım. Deterjanlarımdan kullanacaklarım olur. Tepsilerimin yerini değiştireceğim bir de. Öyle. Uğraş yok işte canlar. Vallahi birazcık oturdum orada bir dakikalığına. Diğer taraflarda göstereyim. Her yer savaş alanı gibi. Çocukların oyuncakları falan vardı. Koltukları bu tarafa çekmişler. Hepsini kontrol etmişler. Bunların kontrollerinden sonra şuralarda su kaçakları oluyormuş. Şu köşelerden. Şuralardan. Onlar gittikten sonra bir de ben baktım. Hani olur ya dedim belki tekrardan su kaçağı neydim olur. Buralar batmasın diye. Şunlar hep ortadaydı aslında. Yani ortada olup şu kenarlarındaydı. İterken ortaya doğru çekmişler. He, bu tarafta da görünmüyor. Sonra zaten buranın da halısı yıkanacak. O yüzden burayı da umursamadım. Yarına Allah'ım nasip eder de sağ salim uyanmak nasip olursa yarın bu halılarımızı hep yıkayacağız. Bakın bu taraf hep toplanılı. Bu tarafta sermedim. Bir yine üzerinden böyle aldım. Karsambalarını, pasaklarını derken. Şunları topladık zaten. Bu koridorun halısı bu da. Ben bir tek mutfağımızın halısını göremedim. Hasan toplanınca nereye koymuş hiçbir fikrim yok inanın ki. Merdivenlerimi süpürdüm bu arada. O kadar batmış ki ayaklarından çamur gelmiş. Dün aslında şey de yağmur da yağmadı. Dün mü yağmıştı? Dün sabah yağmıştı da. O da çok az çiselemiş böyle. Buradaki lavabomuzu sildim. Şu vilada başlıklarımı çıkarttım görüyorsunuz. Onları da makineye atacağım. Diğer vilada var bir tane daha. Onu da başlığını çıkarttım da. Onu kullanmamışlar pek. O kenarda kalmış. Bunu da böyle çıkarttım. Çocukların odası darmadağın. Orayı da çekmişler ki orayı da söylediğim gibi toparlamadım. Zaten yataklar falan örtülü ama şey olmadı. Halısını şey yapacağım oranda. Bir daha bir sudan geçiririm diye düşünüyorum.
Ha, öyle işte canlar. Uğraşıyorum bir o tarafa bir o tarafa. Kayınvalidem günün oradaydık zaten. Bugün sarımsakla uğraştık. Sarımsak hani sürekli eğilmek şekilde durduğun için insanı yoruyor. Aşırı derecede çok değildi. Ama yine de bir vücudu yoracak kadar vardı. Akşam ezanı okunuyor. Ben bir çorap giyeceğim ayaklarımı de süpürdüm güzellerim. Şimdi şöyle bahçeme attıkları çöpler var. Abam şöyle. Onlar toparladım. Şöyle bahçemde görüyorsunuz. Şu borularımız hep toplanacak buradan. Ama tertemiz oldu. Çok güzel oldu. Bir insan bahçeyi ekerken heyecan heyecan yapıyor. Bir de tekrardan toplarken. Şu gülümüzde her şeyler soğuk aldı. Patlıcanlar, domatesler. Ama bu o kadar sevdi ki yerini tekrardan böyle açtı. Şu tarafta bir daha vardı. O solda artık da. Bakın. Görüyor musunuz? Bunun şey farklı herhalde cinsi. Gerçi diğeri de aynı da. Daha kaç tane tomurcuk var. Bunu duvara bağlayacağım arkadaşlar. Askıda kaldığı zaman şurasını bağlamıştım zamanında. Şöyle ziyan olmasın diye, kırılıp dökülmesin diye. Ben bunu aslında bodur gülden sanıyordum. Şunun gibi. Boyu uzamayacak sanıyordum. O bodurmuş. Bu da boyuna gitti. Şöyle şu tarafa doğru bağlayacağım inşallah. Fare deliğini görüyor musunuz? Annem ekmekten sulayacak arkadaşlar.
Ama kırık.
Bismillah. Allah.
Ama kırık değil.
Olsun bakalım.
Evet canım, bir tane olacak ya. Bismillah.
Ben de suluyorum arkadaşlar da hamur ederim diye. Anneme devrettim.
Yani çöreğe dersek çöreğimiz bitsin diye.
Çörek ekmeği herhalde.
Havaslanıyor.
He, hevesimiz var da.
Soğuk mu?
Ne bileyim.
Soğuk mu gelecek?
Yarın iyi olacağım işte, bakalım bakalım. İnşallah düzelir.
Yarın ekmek değil de.
Ömer Yüksel. Nasıl çabalatıyorlar birbirlerini çocuklar vallaha.
Evet.
Birbirlerini kurutuyorlar arkadaşlar. Yedikleri bir sokum ekmek onu da öyle eritiyorlar ikisi de.
Esra.
Vallahi. Çok aşırı derecede kıskanıyorlar. O onu o onu.
Tamam. Tamam dur lan.
<laughs> Ekmeğimiz az da tuzsuz olduğu için değil mi böyle?
Çok olmuş. Tuzsuz olmuş. He, çok tuzsuz olmuş.
He. Tuz az olmuş arkadaşlar ekmeğin.
Azıcık daha atsaymış mı iyi olacakmışmış.
Aslında bakan herkes de iyi dedi. İşte aksini iddia eden olmadı.
Tatlı değil de işte. Tuzlu ekmek şeyler açılmaz ya.
He. Ama nasıl açıldı açıldı gitti. De bunlar açılmadı.
Şıkır şıkır bunları. Yenir canım. Simit gibi yenir de.
Yüksel kardeşini de çağır annem, niye ağlatıyorsun?
Aksaray'a gitmeyecek miyiz?
Yeter mi?
Tamam.
Gidecek.
Onu da sula bir tane daha.
Gitmeyecek miyiz anne?
Anne hastanede oturuyor mu?
Siz neyin doktorundan bahsediyorsunuz? Neyden bahsediyorsunuz hiç bilmiyorum.
Şunu ört.
Şu kalın mı örtüm?
Evet. Alın.
Ekmeklerimizi de görüyorsunuz canlar. Bu taraftaki ablam, bu taraftaki de benim.
Anne, oğlu diyor. Hadi diyorum konuşsun.
Üstlerinin örtüleri de var. Şimdi ekmek sulayalım diye açtık örtüsünü.
Hadi konuşsun.
Benden taraftakini, benim ekmeği.
Hastaneye diyorum.
Bunu da üstünü örttük şöyle. Bu da burada kendi kendine alışacak inşallah.
Doktor da anne orada.
Tüller şeyde ne, ekmek evinde. Ha, o tarafta.
Oh, koya bako.
Yapma oğlum.
Ayo ayo.
Dolaptan çıkan çöreklerimizi gösterelim anne.
Evet, çok güzel.
Bazen soruyorlar ya dip frizde şey olmuyor mu, farklı olmuyor mu tadı diye.
Hiçbir şey olmaz hiç. Bak.
Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
Vallahi aynı duruyor etmiş gibi.
Şiddetle tavsiye ederiz. Yapma imkanınız olursa.
İşte bak. Ne güzel duruyor bak. Evet. Güven çıkardım.
Işıl ışıl duruyor he.
Evet. İbrahim sever diye ona salacak. Kalan da biz yiyelim.
He. O zaman canlar herkese hayırlı akşamlar dileyelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki videolarımızda görüşürüz.